İkinci yayınımızdan hepinize çok selamlar. Ben de eğer kurulumu tamamlayabilirsek, yayının başladığını burada görebilirsem sizlere anlatacağım şeyleri anlatmaya başlayacağım. Ama sanıyorum başladık değil mi? Problemimiz yok çocuklar. Tamam, peki. Öncelikle bugün size birkaç tane değişik şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi Amerika'daki inşaatlarımız. Diğeri bugüne kadar satmış olduğumuz evlerde nasıl evler bunlar? Bu 80 bin dolar, 70 bin dolarlık evlerde nasıl evler satıyoruz? Bunu size göstermek istiyorum. Gene bu evlere gideceğiz. Evleri dolaşacağız. Herkesin bu 80 bin dolara, 90 bin dolara içinde oturulamaz bu evlerin dedikleri evlerin nasıl olduğunu bir daha göreceğiz. Bir tanesi bu hafta satmış olduğumuz bir ev olacak. Bir tanesi şu anda yönetiyor olduğumuz evlerden biri olacak. Dolayısıyla bu evleri daha yakından görebiliyor olacaksınız. Arkasından da Amerika'daki inşaatımıza bağlanacağız. İnşaat sonrasında da bu inşaatta kullandıracağımız krediyi hangi oranlarda kullandırıyoruz, hangi şartlarda kullanılıyor bunlara bakacağız. Size bunları göstereceğiz. Oradaki krediyi veren firmadaki firma sahibi, firmanın müdürü özür dilerim, Scott'la sizi görüştüreceğim. Onun vereceği notları da size tercüme ederek buradan herkese bilgileri vermeye çalışacağım. Tamam mıyız burası? Galiba internet öbür tarafa bağlı olabilir. Onu alalım istersen. Heh. Öncelikle Kaan eğer hazırsa çocuklar bir Kaan'a bağlanalım. Bizim ne yaptığımızı göstereyim ama öncesinde ben size biraz Trusa'nın bugüne kadar neler yaptığını, neleri sattığını, neleri yönettiğini size anlatmaya çalışayım. Trusa şu anda 2000'in üzerinde evi hala hazır zaten yönetiyor. Bunlar daha çok Michigan ve Ohio eyaletlerindeki evler. Ve bu evlerdeki asıl amacımız da her zaman %8'lik kira getirisini problemsiz bir şekilde sizlere ulaştırmaktı. Aynı zamanda da bu evlerin hepsini kendimiz yöneterek ve başında bunların tadilatlarını da yaparak daha sonra çıkabilecek olan problemlerden hiç kimse zarar görmesin, bu masrafları yapmak zorunda kalmasın diye biz bütün ön çalışmaları yaparak, evlerin de tadilatlarını yaparak zaten sizlere getirdik. Şimdi bu evlerin yönetimimiz artık bugün geldiğimiz noktada 18 yıldır yapıyoruz. Dolayısıyla her bölgedeki belediye başkanından tutun oradaki malzeme alacağımız ekiplere kadar hepsi zaten iletişimlerimiz gayet iyi. Bu sebeple zaten insanların yok bunlar yönetilemez, bu şirketler ayakta kalamaz dedikleri yerde biz yıllardır kendimizi büyüterek devam ettik. Bu aslında şanslı olan bir şey değil, planlamayla düzgün bir şekilde çalışarak ve büyük bir yatırımla aslında oldu. Şimdi size bu evlerden bir tanesini Kaan'a bağlanarak göstermek istiyorum. Kaan hazır mı çocuklar? Onu arayabilir miyiz?
Biraz sonra.
Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Tamam, peki. O zaman siz Kaan'a ne zaman bağlanacağımızı bana söyleyin. Ona göre de şey yapalım.
Bu arada teşekkür ederim Dilek Hanım. İyi yayınlar demişsiniz, sağ olun. Halit Bey selamlar. Bugün konuşmuştuk sizinle. Gerçekten çok güzel bir inşaat alanımız ve güzel ilerleyen bir inşaat sahamız var. Bununla ilgili size bilgileri bölgeden hem videolarla hem evlerin son durumundaki son halleriyle size göstermeye çalışıyor olacağım. Kaan mı hazır? Tamam, okey, o zaman Kaan'a bağlanalım. Şimdi size Kaan bu hafta sattığımız 85 bin dolarlık bir evi gösterecek. Michigan'da bu ev, Jackson'da. O zaman Kaan'a bağlanalım bakalım. Oradan devam edelim.
Değerli izleyicilerimiz Erdem Bey, hepinize merhabalar. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkürler Kaan'cığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Bu hafta canlı yayına Jackson, Michigan'dan bağlanıyorum. Canlı yayında şu an tam evimizin karşısındaki bu güzel, tatlı, sevimli parktan izliyordum. Öncelikle buraya göstermek istedim çünkü belki de en dikkat çekici yanı bu evin lokasyonu olacak. Kiracımız henüz çıkma aşamasında olduğu için evin içine giremiyoruz. Fakat yani evin güzelliği, yani dış cephesinin ondan sonra lokasyonun güzelliğiyle sizi baş başa bırakmak istiyorum.
Evet, bu evi hatırlatalım. Ev 85 bin dolar. Dolayısıyla 85 bin dolarlık bir ev sokağına girilemez, kullanılamaz bir yer olmadığını insanlara göstermek istiyorum. 85 bize çekmeye çalışıyor. Bizim önemli olan şey bu evi aldıktan sonra yönetebileceğimiz bir ev olması, buradan kiranın gelebileceği bir ev olması. Kim ister ki zaten kiranın toplanamayacağı bir yerden size ev verelim. Ondan sonra bu problemi de kendi üzerimize almış olalım. Ayrıca böyle bir şirketin herhalde 18 yıl hizmet vermesi de pek mümkün olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizim size göstermeye çalıştığımız şey 85 bin dolara herkes Amerika'da ev alabilir ve hangi sokağından almanız gerektiğini bilmeyeceksiniz haliyle veya nesine dikkat etmeniz gerektiğini bilmeyeceksiniz. Biz bu parayı en optimum şekilde nasıl değerlendirebiliriz ona bakarak bunu yapıyoruz. Dolayısıyla da benim size buradan göstermeye çalıştığım şey bu evleri gösterirken bunun ne kadar gerçekçi olduğu. Öbürünü alabilir miyim? Telefon. Kaan, sen bize evi gösterirken ben bu evi hatta hatırlıyorum. Bu evin önünde benim de hatta fotoğrafım vardı. Evi çok beğenmiştim. Rengini de beğenmiştim. Böyle morla lacivert lila arası bir renkti.
Evet.
Gayet de güzel bir ev. Teşekkür ederim sana bunu gösterdiğin için. Seni o zaman yayından alalım. Birinci evi gösterdik. Biraz sonra Lena'ya bağlanalım. Lena da bize başka bir evi göstersin. O da 80 bin dolarlık bir ev gösterecek. 80.500 dolarlık bir ev gösterecek. Kaan, çok teşekkür ederim. Bebeği de öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Bu arada da şeyi anlatayım. Biz bu yayını yaparken gerçekten şunun bir arka şeyi olması lazım. Yani çekimleri olması lazım. Bu çocukların arkadaki bir koşturmaları, herkesin bir şey taşırken birbirine çarparak yere düşmeleri falan inanılmaz profesyonel gerçekten. Yani böyle burada bir ışıklar altında, boğazın önünde sizinle böyle bir haber bülteni gibi konuşuyor olduğumuza hiç bakmayın. Zaten siz de oradan görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birçok şey aslında arkada böyle karışıyor. Onlar için özür dileriz. Buradaki amacımız mükemmel yapmak değil, size evlerin durumunu göstermek ve işi anlatmak. Galiba Lena'ya bağlanıyoruz. Lena, can you hear me?
Yes. Hi.
How you doing?
I'm good. How are you?
I'm good, thank you. It's almost 9 o'clock here. What time is it?
<laughs>
2? 2.
1:38, and it's a rainy day.
Yep. Is it? Good. All right. I'm not going to take too much of your time. Would you please show us the street and the house that we're talking about?
Okay.
Şimdi size öncelikle evin olduğu sokağı gösteriyor. Bu ev 80 bin dolarlık bir ev. 80.500 dolarlık bir ev. Bu evin sokağını da şimdi size gösterelim. Evi de bir gösterelim. En azından 80 bin dolarlık bir evin bir çöp yığını içerisinde olmadığı, sokağına girilemeyecek bir yerde olmadığı. Çünkü ben bunu çok duyuyorum. Yani insanlar boşuna anlatıyorsun, ben biliyorum, Amerika'ya ben gittim, 3 hafta kalmış İngilizce kursuna gelmiş adam Amerika'daki bütün emlak piyasasını benden daha iyi biliyor zaten. Yani o genel bizim ülkemizdeki herkesin genel fikirleri böyle. Ama bunu geçmeye çalışacağız, bunu kırmaya çalışacağız. Umarım birazcık anlatabiliriz. Çocuklar şunu biraz kıssanız ben kendimi böyle ızgarada balık gibi hissediyorum. Lina,
Yes.
thank you so much for taking the time to go there and show us the street and the house. I'll be talking to you, okay?
Okay.
Thank you so much.
All right. You bye bye.
Bye bye. Evet. Şimdi size en azından iki tane evi de göstereyim. Bu da şöyle bir fikir olmasın. Yani bize sadece iki tane ev gösterdiğin olmasın. Çünkü ben ne yaparsam yapayım yıllar içerisinde buna bir antitez geliştiğini hep gördüm. Bir dahaki yayında gene iki tane ev gösteririz. İki tane daha ev gösteririz. Böyle sürekli evler gösteririz. Alabileceğiniz evler bunlar. Dolayısıyla siz yarın öbür gün değiştirebilirsiniz canım. Siz yarın öbür gün bize 85 bin dolarla bir ev almaya geldiğinizde biz size gene bunun gibi bir ev veriyor olacağız. Dolayısıyla da beklentiler bu yönde olabilir efendim. Bir şey yok. Tamam, iyiyiz. Şimdi bundan sonraki adımımız aslında sizi götürmek istediğim yeni inşaatımız. Yeni inşaat gerçekten beni çok heyecanlandıran, birçok insanın ev aldığı ve yeni bir anlaşmayla birlikte Remax'la birlikte bundan sonra satışlarını sürdüreceğimiz bir proje. Birçok Remax ofisiyle birlikte artık satışını yapıyor olacağız. Türkiye'deki tüm Remax'larla görüştük, bir anlaşmaya vardık. Yakında birçok yerde aslında satışta olduğunu göreceksiniz bu evlerin. Evler şu anda 479 bin dolardan başlıyor, 635 bin dolara kadar fiyatları değişiyor. Ve bu evlerin de 158 tanesi zaten satıldı. Buradan da devam ederek gideceğiz. Ben size her hafta yeni satışlar oldukça bunların rakamlarında ne olduğunu anlatmaya çalışırım.
Şimdi bize kısa bir video göstersinler inşaatların durumunun ne olduğuyla alakalı. Arkasından inşaatlarda kullanabileceğimiz krediyle ilgili de Scott'la görüşeceğiz. Bize buradaki termlerin ne olduğunu, kuralların ve hangi şartlarda kredi kullanabileceğimizi bize anlatacak. Arkasından tekrar birlikte olacağız. Önce bir inşaata bakalım. Evet, burada bazı yorumları da görüyorum. Bizden evi olan insanların sizden iki tane evim vardı demişler. Teşekkür ederim orada yayına katıldığınız için de. Evler şu anda orada olağan hızla devam ediyor inşaatları ve bundan sonra da zaten bu şekilde devam edecek. Siz bana bir şey söyleyeceksiniz biliyorum çocuklar bu arada. Varsa bir şey. Yok. Tamam. O kadar heyecanlar ki orada bir şeyler dönüyor ama herhalde soru öğreneceğim ne olduğunu. Şimdi bu inşaatlardaki kredi oranlarının ne olduğuyla ilgili, çünkü %50'lerine bu evlerin kredi kullanılabiliyor. Bu evlerin kredi oranları hangi şartlarda alınıyor, ne olacağını size Scott anlatacak. Scott şu anda yayında mı?
Evet.
Hey Scott, can you hear me?
Yes. Good evening. Can you hear me?
Yes, I can. How are you?
Oh, good. Nice to see you.
Thank you. Nice to see you too. All right, so I was telling people about the new construction that we've got going on. And if you care to tell us about the mortgage options, I'll be more than happy to translate whatever I can, and I'll talk to you, okay?
Absolutely.
Thank
So currently for this project, the program that is fitting best for most folks is with the 50% down payment. And with that, the good news with the 50% down payment program, the borrowers are getting essentially the best program that's on the market. This program is just as competitive as what investors who live in the United States are getting right now, in terms of rate and term.
you. Okay. Let me translate this part at least, and then you can keep going, okay? Şimdi buradaki kredilerde evin %50'sine kadar kredi kullanılabiliyor ve de buradaki amaç da evler zaten belli bir değerlendirmeden geçtiği için Amerika'daki Amerikan vatandaşlarının neredeyse alabildikleri oranlara çok yakın olan bu oranlarda kredi opsiyonu sunulacağını söylüyor.
Sure.
Detayını verecektir. Ben size parça parça devam edeyim tercüme etmeye. Arada atladığım bir şey olsun istemiyorum. Yes, Scott, I'm listening.
Perfect. As far as my little market update, we are seeing an increase in purchase activity in the Florida market, especially in travel for investors and specifically tourist locations. So it's a great time right now. There's a lot of buyer confidence in this market, and we're seeing a lot of activity increasing right now.
Şu anda Amerika pazarında özellikle turistlerin de alımlarıyla birlikte alım sayısının arttığını Florida'da söylüyor. Dolayısıyla şu anda alım için çok doğru bir zaman olduğunu ve buyer's market dedikleri, yani alanların sayılarının çok olduğu bir dönemden bahsediyor. Bu tabii sadece bizim projemiz için değil, Florida eyaletinin tamamı için söylüyor. Dolayısıyla biz de orada olduğumuz için aynı şekilde etkileniyoruz. Buradaki satışların hızlanacağı ve marketin de şu anda doğru bir zaman olduğunu iletiyor. Yes, I'm listening.
Perfect. And the last thing is really just in regards to interest rates and current market right now. There is expectations for interest rates to possibly be coming down over the course of this year. With the new president and administration, one of their biggest goals is to bring down rates for mortgages. Our Federal Reserve has expectations of 1 to 2 rate cuts this year. So with that being said, by the time your homes are completed this year, we expect hopefully we'll see some improvements in rates as well.
Son olarak söyleyeceğim şey de şu andaki administrasyon, yani Cumhurbaşkanı, yeni başkanıyla birlikte yaptıklarıyla birlikte bu faiz oranlarında bir düşüş bekleniyor ülkede. Dolayısıyla bu 1-2 puanlık düşüş de siz evlerinizi teslim almaya başladığınızda sizi etkileyecek. Dolayısıyla düşen oranlarla aslında kredi kullanabileceksiniz. Scott, thank you so much for taking the time. I'll take over from here and I'll talk to you, okay?
Thank you. Have a great day.
Thank you, thank you. Burada ekleyeceğim şey şu, en son şunu söylemişti Scott, bu düşen oranlarda kullanacaksınız.
Bye-bye.
Tabii sizin için en önemli olan şey aslında şu, Türkiye'den farklı olarak Amerika'da bir inşaattan bir ev aldığınız zaman kredi ancak inşaat firması size evi teslim ettikten sonra başlıyor. Dolayısıyla hani Türkiye'de olan bu inşaat yarım kaldı, bu bitmedi gibi şeyler Amerika'da söz konusu olmuyor. Çünkü siz %50'sini bunun kredi kullandığınız yerde inşaat firmasına en fazla paranın %50'sini vermişsiniz demektir. Tabii ki inşaat maliyeti bunun çok üzerinde olduğu için inşaat firması da mutlaka inşaatı bitirip parasını alabilmek için evi size teslim etmesi gerekiyor. O da bundan bahsediyor. Yani bugünkü oranlar sizi aslında çok fazla etkilemiyor. Siz evi alacağınız zaman bu oranlar gördüğünüz kadarıyla 1-2 puan daha düşecek ve bu sizin için çok pozitif bir şey olacak. Çünkü siz o oranlardan aslında ödüyor olacaksınız. Dolayısıyla bu bizim için büyük bir avantaj. Hem sizin güvenliğiniz, yani yaptığınız yatırımın daha sonrasındaki tamamlanabilme garantisi için hem de daha iyi orandan bir kredi alması için büyük bir avantaj bu. Bunlarla alakalı bana bu arada kızlarım selam söylemiş. Kızlar size iyi geceler diyorum. Öpüyorum ikinizi de. Bana bir şey sormak isterseniz, buradan yazmak isterseniz hepsini cevaplandırabilirim. Down payment vermen lazım önce demişsiniz. Tabii down payment vermeniz gerekiyor. Down payment dediğiniz bu ön ödemesi. Yani bunun %50'si kredi kullanacaksa %50'sini vermeniz gerekiyor. Ondan sonra ancak kredi kullanabiliyorsunuz. Şu andaki oranlar %7.1 gibi öyle gözüküyor. Siz dışarıdan Amerika'da bir lender'a gitseniz, bir bankaya gitseniz bundan daha yüksek oranlarda alırsınız. Yani 8, 9, 10 gibi olur. Dolayısıyla biz bunun çok daha altında bir oranda şu anda devam ediyoruz. Ama bunlar fix değil. Dediğim gibi o zamanki dönemde bundan daha iyi olacak gibi gözüküyor. Bu tabii ki demin de anlattığım gibi avantajınız olacak. Benim bu arada kaçırdığım başka bir tane soru var mı çocuklar, eğer sorulması isteriz? Size Biraz daha bu sorularla ilgili bir şey gelmek isterse onları şey yapayım, bekleyeyim. Bir şey bir sormak isterseniz onları cevaplandırayım. Ondan sonra yayını kapatalım. Çünkü çok da uzun yapmak istemiyorum. Bu videoların daha sonra da sizler tarafından kolayca izlenebilmesi için belli bir süre tutmamız gerekiyor. 30 dakikayı geçmeyen yayınlar yapmaya çalışacağız bundan sonra. İnşaatta en çok bilmeniz gereken şey teslim süresi. Sen bugün aldığın, yaptığın kontratta evini bir yıl sonra teslim alıyorsun. Dolayısıyla da inşaat süresi bir yıl, öyle 2 yıl, 3 yıl gibi süreler söz konusu değil. Bunu bazen Dubai ile karşılaştıranlar oluyor. Başka ülkelerle karşılaştıranlar. Şunu söyleyeyim, Dubai'de şu anda inşaatların %66'sı %20'lik inşaat kısmını geçmemiş durumda. Çok fazla inşaat var. 1290 tane şu anda devam eden inşaat var. Yanlış hatırlıyor muyum ama 13.000 küsur tane galiba değişik daire üretim, 13 bin 139 bindi galiba. Çünkü çok yüksek sayıda yapılan şu anda inşaat var ve bu inşaatların talebin artık üzerinde olduğu bir piyasa var. Amerika'da biraz daha aslında dünya marketi, Florida özellikle bu konuda zaten daha gözde bir yer. Bu kadar çok arkamda da ne güzel gemi geçiyormuş. Kaç tane? Tamam. İtalya Milano'ya çok selamlar.
3 tane soru var.
İlk evlerin teslim tarihi demin de söylediğim gibi kontrattan 12 ay sonra. Florida'daki evlerin yıllık emlak vergileri çok yüksek değil. Onların bitmesi gerekiyor belirlenmesi için ne kadar olduğu. Ama takriben orada Airbnb'nin getirmesini beklediğimiz öngörümüz ayda 5000 dolar civarlarında ve buradaki gayrimenkul vergisi de yani property tax'i de bu evlerin 5000 dolar civarında olmasını bekliyorum. Bunun altında da olabilir ama bunun cevabını biraz daha inşaatlar biterkense daha doğru verebilirim. Bittikçe çünkü bunlar belirlenecek. Orada bölgede her ne kadar ev olsa bile bundan daha uygun aslında onların gayrimenkul vergileri olanlar da var. Birçoğu hatta daha uygun ama bizimkiler yeni ev olacağı için yılından dolayı gayrimenkul vergisi bir tık fazla olabilir. Ama getireceği kiranın altında olacağını düşünüyorum ama bunun için doğru bilgiyi ancak bittiğinde size söyleyebilirim. Evet, Milano'ya çok selamlar, biz de ettik. Airbnb ne zaman başlar? Airbnb inşaatlar biter bitmez başlıyor. Biz burada Airbnb'de çalışacağımız firmaları zaten belirledik. Onlar 30 yıldan aşkın bir süredir orada zaten çalışan firmalar. Evler biter bitmez biz onları Airbnb için evleri teslim edeceğiz. Zaten bunun için evlerin Airbnb yapılması için ne gerekiyor? Bütün içlerinde mobilyalarla donanmış olması gerekiyor. Toplu mobilya paketleri aldık. Burada niyetimizi bence şöyle anlayabilirsiniz. 4 odalı bir evde 4 tane yatak odası, banyoları, havlularına kadar, mutfaktaki çatal bıçağa kadar, televizyonları, her odada birer tane televizyon, salonda bir tane televizyon, oturma grubu, yemek masası gibi birçok şeyin bütün mobilyaların olacağı, duvardaki artık tablolara kadar düşünün, elektrik izleri, her şeye kadar olacağı evlerde Mobilya ücretini 35 bin dolara anlaştık. Ve burada da bir kar koymadık üzerine. Yani neyse bunu oraya size uygun bir fiyata getirmeye çalıştık. Çünkü amacımız biz inşaattan para kazanalım, mobilyadan para kazanalım, her taraftan değildi. Olabildiğince size para kazandıralım. Tabii ki biz de para kazanacağız. Burada bir vakıf işletmiyoruz. Biz de inşaattan bunun para kazanıyoruz ama biz 35 bin dolara burada bir mobilya mal ettik, bunu 50'ye satalım diye bir düşüncemiz olmadı. Bu 15 bin dolarları siz kazanın. Siz bizimle birlikte para kazanın ki bir sonraki inşaatımızı birlikte daha güvenli yapalım istiyorum. Ben Trusa'yı ilk Türkiye'ye getirdiğimde 6 ayda sadece 2 tane ev satabilmiştim. Çünkü insanlar bu evlerin olduğuna inanmıyorlardı. Bizim yapabileceğimize inanmıyorlardı. Ama bilmedikleri şey ben zaten 10 senedir yapıyordum. Ve bu 6 ayda sadece 2 tane ev satan şirket daha sonra yıllar geçtikçe ayda 40 tane, 50 tane, 80 tane ve 100'ü aşkın ev sattığımız ay oldu. Dolayısıyla da bu bir süreç. Ben bu inşaatta size para kazandırdıkça bundan sonraki inşaatları da birlikte yapacağımızı bildiğim için burada herkesin en az bizim kadar para kazanmasını hedefliyorum. Bu yüzden 26 milyon dolar su parkını orada koyuyoruz ve de bu evlerin sahiplerine ve kiracılarına 3 yıl boyunca ücretsiz kullandıracağım ki Airbnb'de de burada bir talep olsun. Şimdi senin evine adam gelecek 230 dolara günlük kiralayacak ve de günlüğü 50 dolardan su parkına ücretsiz girecek. Ama evde 4 kişi kalacak en az. Demek ki 200 dolarlık su parkı ücreti yok. Evde 230 dolara kalıyor. Hemen yanında 1+1 konteyner evler var. Bir dahaki yayında onu da gösterelim çocuklara. 1+1 konteyner evlerin günlük kiralık ücreti şu anda 230 dolar. Sen 2 dönüm bahçede özel havuzu olan 4 oda bir salon bir evde kalacaksın. Senin de günlük kiran 230 dolar. Bir de sen su parkına ücretsiz gireceksin. Dolayısıyla da Airbnb'de sen talep alacaksın. Olsun al, daha yüksekten kiralansın. Buradan para kazanmanı ben zaten istiyorum. Ki birlikte bundan sonra başka yerlerde inşaatlar yapalım. Hedefimiz burada hep bu olacak. Erdem Bey'e bir cevap bulamıyorum. Harika, emeği geçen herkes bugün. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tüm ekiple sizinle çalışmak istiyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Trusa iyi ki varsınız. Valla Osman abi. Çok Osman Bey bizden birçok evi olan, çok sevdiğim, saydığım tam bir İstanbul beyefendisidir. İnsanlarla tabii burada iş yaptığımız zaman hatta sonra arkadaş olabiliyoruz, dost olabiliyoruz. Benim için en büyük şeref gerçekten. Buranın kapısı her zaman herkese açık. Dolayısıyla bazı yorumlarda insanların düşündüğü gibi hakikaten iyi olmayan evler veriliyor olsaydı bu kapı böyle açık olamazdı. Ben de hep böyle karşınızda olamazdım. Böyle yorumlar olmazdı burada. Çok teşekkür ederim Osman abi. Herkese çok selamlar. Ben bunun en büyük faydasını kendim beyin ameliyatı olacağım zaman hissetmiştim. Gerçekten görünmemiz, gitmemiz çok zor olan bir doktora bir gün sonrasına randevu almıştık. 3 gün sonrasında ameliyat olmuştum. Bir nodül vardı benim de, o alınmıştı bundan 5-6 sene önce. Dolayısıyla insanları kazanmak gerçekten paradan çok çok daha kıymetli olan bir şey. Hakikaten şeref duyuyorum insanlar çalıştığımız için.
Erdem Bey, sizin için birkaç yıl önce şu anda olduğunuz yerde tanışmıştık. Hayatıma bana çok şey kattınız. O yüzden size teşekkür etmek istedim. Vallahi çok teşekkür ederim. Eminim ki bunlara şimdi şey düşüncesi de olur. Türkiye burası. Kesin herkese söylemiştir böyle yaz diye. Ben şu kadar söyleyeyim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Kim olduğunu bilmiyorum da <laughs> yazanın da. Ama daha sonrasında mutlaka ulaşıp teşekkür ederim ayrıca. Ben bazen bu tür mesajlar alıyorum ve çok mutlu oluyorum. Herkese çok teşekkür ederim bizi şereflendirdiği için. Evlerin yarısının fiyatı mı? Evin yarısının fiyatı mı? 500 bin dolarlık ev yarısı ödüyorsunuz. 250 bin dolar ödüyorsunuz. Ve de evi alabiliyorsunuz. Geri kalan ev size teslim olduktan 45 gün sonra ödemesi başlıyor ama ödemeyi de siz yapmıyorsunuz çünkü içine koyacağımız Airbnb kiracısı zaten yapıyor olacak. Dolayısıyla kendi kendisini ödeyecek. Bir 6-7 ay kadar sonrasında da evi siz aldıktan artık zaten satalım çünkü biz su parkını bitireceğiz. Orada bir değer artışı olacak. Biz burayı satıp size koymuş olduğumuz 250 bin dolara 100 bin dolara yakın para kazandırmak için zaten bunu yapıyoruz. Dolayısıyla da buradaki asıl hedef buradan kira için burada kalmak değil, topraktan girdiğimiz inşaatı satıp dolara yılda %22-25 arası para kazanmak olacak. İşte bu açıklama için çok teşekkür ederim. Yok hayır, ben ve bir arkadaşım üniversitede okurken yanınıza gelip bu hayatta en pahalı şey bilgidir ve sizden bu hayatla alakalı bilgi almaya gelmiştim demiştim. Erzurumlu bir abimiz vardı, vesile olmuştu. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bak ev satmamışız, onun için daha da iyi. Herkesin her türlü fikrine saygım var Baran Bey.
Yukarıda soru var biraz yukarıda.
Bakayım. Benim Dubai'de ev alacak param da yok. Neden izliyorum anlamadım. Boş vaktiniz vardır ondan da muhtemelen. Villalar peyderpey mi? Hepsini bir anda mı teslim edilecek? Yani önce müracaat edenlerinkinin daha önce teslim edilme durumu söz konusu olabilir mi? Teşekkür ederim. Evet. Tüm evler 12 ayda teslim ediliyor. Kontrat gününüzden 12 ay sonra bir teslim alıyorsunuz. Ancak ben bunu biraz pay bırakarak veriyorum. Şu andan itibaren artık inşaat başlamış ve devam ettiği için muhtemeldir ki 12 ay bile aslında kontratınız olsa 9. ayda, 10. ayda bu evleri teslim alma ihtimali çok yüksek. Özel durum olabilir. Belki bir tık daha erken de evin teslim edilme süresi olabilir. Bu arada son bir 5 dakika sonra artık yayını bitireceğiz. Başka soru olsa bile. Acil şifalarlık bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Bu anlattığım 5-6 sene önceydi. Eğer şu anda bir hastanede hayal görmüyorsam hepsi geçmiş olması lazım bunların. Bu arada Dubai ile ilgili olan şeyleri de yani orası kötü, oradan almayın, buradan diye söylemedim. O sırada yayınlar arasında bir geçiş bir süre vardı. Şu anda trendlerden bir tanesi Dubai. Amerika her zaman emlakta dünyada trend olan bir yer ama şu anda dönemsel olarak trend olan yerlerden bir tanesi Dubai olduğu için onunla ilgili bilgi vermek istemiştim.
Çok haklısınız. Bak bu çok güzel bir soru. Dolandırılmaktan korkuyoruz. Nasıl güvenebiliriz? Çok haklısınız. Şimdi bence birinci olarak çalıştığınız firmanın, ki bu çok doğru bir soru. Bunu yaşayabileceğiniz çok fazla firma var. Türk'te var, yabancı da var. Çalıştığınız firmanın kaç yıllık bir firma olduğu çok önemli. Şu da olabilir. Ya sen 15 yıllık firma ol, belki bugün dolandıracaksın. Olabilir. Yani kafana piyano da düşebilir. Ama benim buradaki hedefimin 18 yıllık bir firma olarak sürekli günden güne büyümüş bir firma olarak ve de size rakamlarında da Florida'da çok makul bir inşaat getiren firma olarak buradaki hedefimin ne olduğunu anlamak ve buna inanıp inanmamak, güvenip güvenmemek sizin tecrübenize ve hayat bilginize kalıyor. Ama bugün birçok yerde aslında tanıdığınız insanların bizden evi var ve yıllardır da bu evleri biz yönetiyoruz. Amerika'da hiç kimseye her ay ben senin kiranı eksiksiz tam gününde getireceğim diye bir kontratla bir yola çıkılmıyor. Ve biz bunu yaptığımızda da herkes en fazla 3 ay yaparlar, 5. ay olmaz demiştik. Bakın yıllardır, yıllardır bu devam ediyor. Evler kendilerini gelip çoktan ödediler bile. Dolayısıyla şu da hiç olmadı. Bugüne kadar bu söylediğinizde şöyle bir şey olabilirdi. Ben benden evini satmak isteyen bir insana evinde 10 bin dolar masraf var demiş olsaydım, sen bunu öde öyle satarım demiş olsaydım veya artık sen o 90'ı almıştın şimdi 50 ediyor demiş olsaydım o zaman doğru. Ben hiç kimseye öyle bir şey demedim. Hatta bugün yayını izleyen müşterilerimizden bir tanesiyle bugün konuşuyorduk. Dedim ki gelin buraya taşıyalım, buradan para kazandıralım, evlerini satarken komisyon da istemiyoruz. Ya yeter ki benim birlikte çalıştığım insanlar para kazansınlar. Çünkü insanlar zaten bir kere kandırabilirsin. Ama bir günde köşeyi dönmek fikri yerine insanları kazandığın zaman onlarla çok daha fazla para kazanabiliyorsun. Benim hayalim bile olamazdı bir yalıda çalışmak, burada sizlerle konuşmak, bu kadar çok insan tanımak. Ben bunu kazanmışken bunu kaybetmek için gerçekten aptal olmam gerekiyor. Ve bunu 50 bin, 100 bin, 1 milyon, 2 milyon dolara da asla değişmem. Aklınıza fikir gelmesin, 20 milyon dolara da değişmem. Öyle bir fikrim yok. Ben bu insanlarla birlikte para kazanmayı ve iş yapmayı gerçekten çok daha fazla tercih ederim. 10 senedir Trusa ile beraberim, kiralarım bir gün gecikmedi. İşte bu. Tam olarak bu. Ali Toker'i de tanıyorum. Ali abi çok selamlar. Birçoğunu tanıyorum. Çünkü bu insanlarla ben görüştüm zaten zamanında. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyor. Sizinle çalışan arkadaşım var. Çok memnunlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya bir de şöyle bir şey var. Eğer bir şirketle ilgili böyle bir bilgi kirliliği bir şey olsa, daha doğrusu negatif bilgi olsa çok rahat duyarsınız. Yani hemen duyarsınız. İyi bir şey duymanız yıllar alıyor. Biz bu hizmeti yıllar boyu verdik ki 3-5 kişi böyle çıksın bir şeyler söylesin diye. Ama bunun tam aksi kötü bir şey olsa bunu 5 dakikada herkes duyardı zaten.
Trusa'ya <laughs> borsaya açılmayacağız. Yok, hayır. Tamamen doğru. Trusa'nın evimi aldım değerden saydı yeni proje için. Ya yapıyoruz böyle şeyler. <laughs> Herkese çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi bize ayırıp bizimle birlikte bir akşamda 30 dakika bu Amerika piyasasını, Amerika'daki evleri konuştuğumuz için. Bundan sonra bunu devam ettireceğiz. Haftaya Perşembe günü gene 20.30'da burada olacağız. Bu ilk başta birkaç gün, geçen hafta yaptığımız yayında da bunun da başına böyle birkaç tane teknik aksaklık yaşıyoruz çok normal olarak. Böyle arkadan sesler duyuyorsunuz. <laughs> Ama onun dışında bunların hepsini bundan sonraki yayınlarda daha çok düzelterek devam edeceğiz. Hepinize bize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bize, daha gene oradan tüyo veriyorlar. Bize sormak istediğiniz şeyler varsa, bundan sonraki yayınlarda bahsetmemizi istediğiniz şeyler varsa, en sorulmayacak sorular da olabilir. Ne isterseniz lütfen hepsini Instagram'dan bana direkt gönderin veya Trusa'ya gönderin. Hepsini burada konuşalım. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.